Teyzeciğim bir büker misin parmağını? Kıvır. Yok. Heh. Aç. Bük. Aç. Bük. Tamam. Tamam. Ağrı duydun mu şu anda? Acı duydun mu?
Duymadım.
Heh, tamam. Parmağı bir bük aç bakalım. Bir bük aç bakalım parmağını. Geçti. Teyze bük aç tekrar parmağını. Geçti. Tamam. Bükün. O sıkıyordunuz da sıkın. Heh, bak tıkladı. Açın, açmaya çalışın.
Açılsa
Açılmıyor. Bir zorlayın, açılmıyor.
elim.
Ancak elinizle açabiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben zorlayabilir miyim?
Hı hı. Sen açabilirsin.
Evet.
Sanki ağaç kırpılıyor.
Ağaç bekliyor, evet. Canın yanıyor mu?
Yok.
Yok. Ne zamandan beri var bu şekil şikayetiniz?
Gayet. Aşağı yukarı yani yine beş altı aydan beri yani daha fazla bu şekilde hiç açılmaması.
beş altı ay. Tamam. Bir daha gösterir misiniz? Evet. Açılmadı artık. Kilitlendi tekrar. Tamam. Ben izninizle tekrar açıyorum. Tamam. Bükün.
Elim uyuşuk ama.
Açın. Evet. Doğrudur. Bükün. Açın. Bükün. Hiç takılma kalmadı. Bitti.
Yok şu an.
Tamam. Tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
İnşallah bu şekilde gider.
İnşallah.